İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri uyuşturucuyla mücadele çalışmaları kapsamında Merkez İlkadım ilçesi Karadeniz Mahallesi'nde durumundan şüphelenilen 5 kişinin üzerinde arama yaptı. Şüphelilerin üst aramasında 154 uyuşturucu hap ile bir kapsül sentetik ecza hapı ele geçirildi. Soruşturma kapsamında Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi'ne götürülen zanlılardan ikisi uyuşturucu madde kullanmak suçundan işlem yapıldıktan sonra serbest bırakıldı. Şüphelilerden HK, NG ve FA ise gözaltına alındı. Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri de Tekkeköy ilçesinde daha önce ele geçirilen uyuşturucuyla bağlantısı olduğu tespit edilen SK'yı yakaladı. Gözaltına alınan şahsın işlemleri sürüyor.
Az durun.